Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni kodumuz ve yeni skinim. Nasıl arkadaşlar? Yeni skinim artık böyle. Arkadaşlar, yeni kodumuz bu arada Chris'ın modu da benim değil de. Haberiniz olsun. Benim değil. Linkini vereceğim tabii ki de arkadaşlar. Her zamanki videomu skinle aynı yaptım arkadaşlar. Böyle artık yeni kodumuz, yani skinim artık böyle. Profil fotoğrafını da biliyorsunuz. Yani güzel bir şey yaptım. Ve komutumuz The Thing olma arkadaşlar. Tabii ki de ilk önce şöyle bir yöntemle de olabilirsiniz. Mesela siz modu kurdunuz. Kodu yazmadınız daha. Bu arada kodu 60 abonede veriyorum. Haberiniz olsun. Mesela bakın şurada The Thing diyor. Bu zırhları takmadan ya koda basınca oluyor bakın. Hop bakın. The Thing oldum. Ama tek Recep İvedik skinine özel. Mesela arkadaşlar bir dakika. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela siz başka skindesiniz. Ben davaya geçtim. Tıkladınız böyle Recep İvedik oluyor. Bakın dedim size. O yüzden yani. Ya bence ya bu kodu da belki almak isteyenler olur. Yani The Thing yapmayı bilenler için yani kodu 60 abonede veriyorum. 51 aboneyiz arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerliyoruz yani. Bakın mesela şöyle şey oldunuz. Hemencik el hareket yapabilirsiniz böyle. Powerlanıcı gerekmiyor yani. Powerlanıcı olmadan The Thing yapın. Ama kendi karakterinizi yapmak için yani siz yapmalısınız. Ben Chriso'dan buldum arkadaşlar. Aslında kendi skinimde yapacaktım ama buldum. Ama yapamadım yani. Böyle çok fena uğraşmadım. Arkadaşlar direkt skin'i bunu yaptım. Hemencik böyle oldu arkadaşlar. Kodu dediğim gibi 60 abonede veriyorum. Arkadaşlar. Yani neden 60? Neden direkt vermiyor? Artık aboneleri böyle yani. Ama nadir komutları böyle yapacağım. Sıradan komutları direkt vereceğim arkadaşlar. Bu arada Boralı video yeni video atıyor, haberiniz olsun. Sizce arkadaşlar soru bakın Boro konsey Borolu mu kazanır yoksa 1545 ailesi mi? Ben yani 1545 ailesini hiç sevmediğim için ya Bobby'ye çok güveniyordum ama artık güvenmiyorum. Arkadaşlar bu arada adımı Selim 1545 yapacağım. 9 gün sonra. Selim 1545. Yani arkadaşlar orada güzel komut. Diğer komuta basınca da etkinlikten çıkıyorsunuz. Ben de profil fotoğrafımı şey yaptım ya. The Thing. Nasıl oldu? Bu arada bakın altlardaki ellere bakın. Böyle yapınca şey oluyor. Mesela şey oluyor arkadaşlar. Ama yani dümdüz koştuğunuzda bir şey olmuyor. Eğilince de böyle garip oluyor. Ama sıkıntı yok yani. Modu Kriso yapmış. Güzel yapmışlar.
Yani görünmez efekti veriyor. Sonsuz. Yani arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olup like atıp bildirimleri açın. Bu arada ikinci kanalımın nedense 12 abone olmuş. Çok teşekkür ederim ama ona da abone olmalısınız arkadaşlar. Onunla video belki gelir ya, bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, onunla da video atmaya başlayacağım. Merak etmeyin. Onda da komut videoları gelecek. Atamazsam bu kanaldan o kanaldan atarım arkadaşlar. İnşallah kapanmaz o kanal. Kapanırsa oradan atamam. Buradan atabilirim. Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Başka ne komutları istiyorsunuz? Nadir komutlar vermeye çalışıyorum. Çok nadir komut bulamıyorum yani. Ama bulduğum kadarını bulmaya çalışıyorum. Baktığın kişi toprak yapmayı bu arada onu bulamadım arkadaşlar. Onu bulamadım. Yani onu benden almayın. Başka bir YouTuber'dan, Alper MC veya Felix'ten alın arkadaşlar. Çünkü ben bulamadım. Ama yani Death'in kodu var bende. Ben mesela twerk atalım. Twerk atsak ne olur acaba? Oha, ne garip oldu. Twerk atınca Death'in kafayı yedi. <laughs> Arkadaşlar dur, şunu da kapatalım. Twerk'ü. Yollarımı açıyorum. Neyse. Pardon, sesi biraz açmışım. Sesi dur şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar daha çok video istiyorsunuz. Mesela Toolbox'a ne aktarmamı istersiniz? Mod aktarmayı zaten göstermiştim. Videosu var. İzleyin arkadaşlar. Toolbox nasıl yüklenir arkadaşlar? Hemen istiyorsanız hemen göstereyim bu Toolbox nasıl yüklenir arkadaşlar. Hemen çıkın abi. Bakın. YouTuber'ı da göstereceğim ha. YouTuber'da. Dur. Şu şeyleri kaldırayım. Bakın ben aboneliklerden giriyorum, siz aboneyseniz o kanala. Gelin bakın. Arkadaşlar. Bu Fair Minecraft Legends. Yani buna da kanalına abone olun. Ben buradan aldım. Hangi videosundan? Bak şu videosundan aldım. Girin şuradan abi. Bakın şurada Toolbox Fair Client diyor. Ona tıklayın.
Sonra şuradan baseyi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın yine de indir diyorsunuz. Ayrıntılar. Ben deneyeceğim arkadaşlar yüklemeyi. Bakın sonra buradan aç diyorsunuz. Sonra Fair Client yükle diyorsunuz arkadaşlar. Bakın yükle deyin, bende olmayacak. Çünkü bende var arkadaşlar. Yükleyeceksiniz. Tam böyle oldu. Arkadaşlar. Tamam. Siz buradan yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yükledikten sonra bakın. Şuradan böyle bak şurada aç iptal gidecek. Heh, mesela bir öyle bir şey çıktı. Neden böyle bir şey çıktı? Abi ben iki tane mi indirdim şimdi bundan? Yo, ben indirmemişim ki. Neyse biz de bakın siz giriyorsunuz. Tamam mı? Bekleyin sonra. Buradan sonra istediğinizi yapın işte. Toolbox'u arkadaşlar şimdi yüklediniz işte. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Bakın YouTube kanalımızda 51 abone olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Hemencecik şey yapayım. Kanalıma gideyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımız burada. Bakın şu dave şeyini götüreceğim ya. Şunu götüreceğim, dave 1545'i. Selim 1545 yapayım. 51 abone, 51. Çok teşekkür ederim. Bu da 603 izlenmiş. Bu da mod kurma. Mod kurma da coşmuş. Gerçi bu videoyu izleyip mod kurabilirsiniz. Bu da skin peşi nasıl kurulur? Kurulur yani. Power'lan ucuya mod kurma. Arkadaşlar bilmiyorum. O kadar. Neyse. Arkadaşlar dur ben hemen şeye gireyim arkadaşlar. Fair Client'ı. Bu arada siz bence Fair Client yükleyin. Çok daha güzel. Mod kurmak daha kolay. Bana göre yani. Bakın daha çok şey var. Bakın mesela PvP geliştirici. Bakın geliştirici Felix by Felix 1545 arkadaşlar. Hemen girelim, sonra videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, ben girdikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, dünyaya giriyorum. Arkadaşlar biraz uzun sürdü. Ya çünkü Fair Client bence uzun sürüyor. Arkadaşlar sizde bu kadar uzun sürer mi bilmiyorum ama yani bilmiyorum. Çok fazla artık arkadaşlar short videosu çekmiyorum. Çekemem zaten. Tamam neyse, burada bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Dur sabah yapayım.
Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Bakın şu thing iki kolunu de yani bir tanesi şöyle, bir tanesi işte şöyle işte. O kodları istiyorsanız arkadaşlar bir 60 abone yapmanız lazım yani. 60 abone yaptıktan sonra bu komutları alabilirsiniz. Dün video atamadım yani arkadaşlar, atasım yoktu. Bugün de atamadım ama atayım dedim. Neyse, ben burada bitiriyorum. Bu arada yani kanalıma gidip diğer videolarımı da izleyin. Like atın. Yorum yapın. Bildirimler için ben gidiyorum. Bay bay.